Aşırı hız, dikkatsizlik, ihmalkarlık. Yurdun çeşitli yerlerinde kazalar geliyorum dedi. Kayseri'de tarım işçilerini taşıyan minibüsle kamyonetin çarpışması sonucu bir kişi öldü, 14 kişi yaralandı. Kaza Kayseri-Sivas Karayolu Yeşilyurt Mahallesi kavşağında yaşandı. Yaralılar olay yerine gelen ambulanslarla kentteki çeşitli hastanelere kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Isparta'da yaşanan kazada ise bir kişi hayatını kaybetti, ikisi ağır, 6 kişi yaralandı. Uğur Ali Dinçtürk idaresindeki otomobil, Yazla Mahallesi'ndeki kavşakta refüjü aşıp karşı şeride geçti. Mustafa Tanrıkulu yönetimindeki otomobile çarptı. İhbar üzerine kaza yerine 112 acil sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri sürücülerden Uğur Ali Dinçtürk'ün hayatını kaybettiğini belirledi. Kazada yaralanan 6 kişi ise Eğirdir Kemik Eklem Hastalıkları Hastanesi'ne kaldırıldı. Durumu ağır olan 2 yaralı ise Isparta'ya sevk edildi. Benzer bir kaza Tekirdağ'da yaşandı. Yolcu otobüsüyle otomobilin çarpıştığı kazada aynı aileden bir kişi hayatını kaybederken 3 kişi de yaralandı. Yaralılar Çorlu Devlet Hastanesi'nde tedaviye alındı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. İstanbul Arnavutköy'de ise şehirler arası yolcu taşıyan bir otobüs karşı şeride geçerek çok sayıda araca çarptı. Olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kaza nedeniyle Arnavutköy istikametinde trafiğe kapanan yolda uzun araç kuyruğu oluştu. Olay yerinde önlem alan ekipler çalışma başlattı.